Lacivert bir hayaldir şimdi hüzün. Kırmızıya yönelirken yüreğim, laciverdi neden sevdim bilemem. Gel gör ki hayat beyaz bir yağmurun ardından koşan kurak bir yazdır şimdi. Çıra gibi yanmalı mıydı umut? Kirpikleri ıslanırken zehirden, yatağında sessizce kuruyan bir ırmağın kabrine kan dolmalı mıydı birden? Kumsalına kahır döken denizler, renkleri bozulan düşlerimizin dünyası değil midir? Süleyman'ı yitirdik içimizde, başucumuzda hüzün, tahtında bir şaire gülümseyen Belkıs'ın rüyası değil midir? Ne yapsın İbrahim'i unutan ateşe gül, neylesin gölgesine tapınan Mecnun'u aşk, endamını geceye hazırlayan gün için düşer mi sanıyoruz yine sevdaya gönül? Hangi sofra İbrahim, İbrahim diye mahcup, bir tanrı misafiri arayacak yine de hangi şair lacivert titremelerle sessiz, uzaktan bir yolcuyu bekleyecek çaresiz? Bilinmez ki bahar mı ölümdür bahçemizde, görse de bir feryadın umuda kandığını, güzün mü gelir ölüm? Yine de susmak gerek söz yangına düşünce. Anlamak bir kapının neden kapandığını. Siyahtır mezarlığın kalbinde solan çiçek. Üç şey kalır gidenlerin ardından: kara sevda, karanlık ve ıssızlık. Anlamadan aşka inen perdeyi, direniyor gezginlerin yüreği. Görmüyor ki zaman titrek, gönül boş, lacivert bir hayaldir şimdi hüzün. Mehtabını çalıyor ömrümüzün.